Evet arkadaşlar, Lehamam'la MineZ serisinde bir bölümde daha beraberiz. Valla zombi her zaman olduğu gibi çok sıradan artık zombi. Bildiğiniz. Geçen bölüm isimlerimiz kırmızı olmuştu.
Bana heal. Oh yeah. Benimkine bak bakayım. Oo.
Yakında bir yerde bir adam olsa gerek yazısı. Aha, hit the ground too hard.
Zombi çıkıyor mu öyle de acaba?
Go to the town falan diyor oğlum, bir şey oluyor burada.
Adam var burada oğlum. Gel şu gemimize bir çıkalım mı?
Nerede? Aynen, gemi bizim kerahgahımız.
Korsan. Oo, chest buldum.
Abi everyone follow me diyor. Kaç kişi bunlar?
<laughs> Adamlar
Ordu falan mı geçirecekler? <laughs> Öyle bir dedi ki sanki 5 kişi falan geçecekmiş gibi.
ordu getirmiş.
Köprüden geçiyoruz arkadaşlar. Sakin.
Köprü sallanıyor falan. Aa gel, adam buldum. Gel, ordu burada. Neredesin lan?
Arkan ha. Nerede?
Dur ben bir cookie yapayım.
Sen bir de beni bir heal etsen hacı.
Ha, yaparız öyle şeyler.
Heal'ın nasıl yapıldığını da anlatalım bari.
Şimdi anlatıyorum o zaman. Kenan'da etkilerini gözleyeceğiz şimdi.
Tamam, ben de sen yaparken şöyle şey yapacağım. Alttan göstereceğim ne kullandığını.
Şimdi bandajla sol tıklıyorum. Kırmızı boyayla sol tıklıyorum. Shear'la sol tıklıyorum. 10 saniye civarı can regenerate ediyor.
Ve
Bu arada şu evde iki tane adam var. Evin alt katında da bir kişi falan var.
tamam, dur gidelim.
Bu arada Iron Sword falan dedi. Hani yani sen de bana heal yapsan.
Gel.
Çabuk ol ama. Heh.
Aha, zombi geliyor.
Ha ha.
Nerede zombi? Ha.
Haber verdin ama hazırlıksız yakalandım gibi oldu. Lan tam da heal'dan sonra şimdi taze taze.
Abi kılıcım kırıldı ya.
Oha vallahi mı?
Cidden.
Lan ben zombi öldü sanıyordum. Gel oğlum, bir daha heal yapman gerek.
Kılıcım.
Bekliyoruz.
Niye? Çok mu can gitti?
4,5 kaldı.
Yemek.
Oha, 6 kişi falan var.
Gel gel, geminin içine, geminin içine gel eğil.
Oh shit, gördüler artık. Oha oha.
Bize mi geliyorlar?
Bu öldürdüğümüz adam Djorsik.
I see. On the ship.
Onda <laughs>
Log out, log out. Emre.
Logout, logout.
Log out yapıyorum ben.
La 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 la. 15 saniye.
Oğlum log out yapamadı. Hah.
Oğlum çabuk.
Uf.
9 saniyem kaldı benim.
Çok heyecanlı arkadaşlar. Oh.
Aa, 6 kişi var oğlum orada.
Dur. Ciddi misin?
Evet.
Göremedim ben ama. 3, 2, oy. O geliyor ha. Uf, son anda isimlerin geldiğini gördüm. Evet arkadaşlar, bu bölüme devam edeceğiz. Bu kadar kısa bir bölüm olmaz.
Devam edeceğiz.
Şimdilik burada kesiyoruz. Daha sonra görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, acil bir çıkış yapmıştık geçen bölüm. Onu devam ediyoruz.
Öbür server'a girdik.
Farklı bir server'a girdik tabi, o riski alamazdık.
Gel gel.
Zombi geliyor arkandan. Yani bana bakıyor gerçi.
Şu. Tamam, tamam. Şu kuleye bir çıkalım. Şu 2 dakikayı orada geçirelim.
Aynen aynen. Aha geliyor.
Heal'ını yap yapıyorsan. Tam kulede adam şeyi öldürmek daha kolay zaten.
Aha chest. Oo.
Oğlum chest'i mesti yok bunun, arkanda zombi var.
Boş ver. Oh, bir şeyler oluyor. Oh, oh kaç tane?
Ha.
Oh.
Oha, ölüyordum.
Çık dışarı, çık çık çık. One down 9 99 999 win to go. Oh. MineZ çok zevkli ya. Hamam yani.
Öğrendik artık oynamayı.
Bir açlık oyunları, bir de MineZ. HamamZ.
HamamZ. Aa, previously demeyi unuttum.
Olsun.
Şimdi diyorum. Önceki bölümde ölüyorduk az daha.
Dur dur. Dur bakayım kaç dakika var. 1 dakika 10 saniye. Gem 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 gem. Pata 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 pata. Pata pata pata.
Lan adamlara okla dalsam çok hoşuma gider ha.
Ben de deneyeyim la.
Abi boyama şunu. Tamir edemiyorsun boyayınca.
Pata pata pata. Rare drop falan diyor adam.
Yok burada yok, ben incelemiştim bunların hepsini, sallıyorlar. Ya oğlum tamam Allah. Ha, logout yapma lan.
Niye? Ha, logout'um var yapıyor diyor işte.
Yanlışlıkla sağ tıkladım.
Vallahi.
Baksana bir bak.
Ha, neredesin?
Senin kaç kalbin var?
Benim çok. Gerçi yapabilirsin yani. Yanlış yapmadım.
Hayır, kaç saniye var?
16.
Ha, ben sana yapıyorum.
Yap bakalım. Aa. Pata pata pata. Şimdi bir
Sen de bana yap.
2 saniye.
Abi.
Tam yapıyorum.
Oha, vuruyordum adamı ya.
Yaptım. Abi bu healing olayını çözmemiz iyi oldu.
Dur dur dur. Full dolalım, şu adamlara sniplemek istiyorum ben.
Ben doldum zaten. O vursa bizi var ya çok pis olur ha.
Oha. Ayağına düştü ya.
Üstüme geldi, sekti üstüme, hiçbir şey olmadı.
Bas. <laughs> Gözüme girdi. Oha.
Geek yaptı.
3 kalbim oldu.
3 kalbin mi?
Düştü yani.
Abi dediğim ki yani artık.
Tüh be.
O kadar adam aşağıdan vurdu ya. Biz yukarıdan vuramadık iki kişi. Gel ha.
Aslında vurmak daha kolay.
Gel gel.
Ayakta durduğumuz için.
<clears throat> Gel gel. Şunu alalım.
Lan zombi sesi mi o?
Yok. Aa zombi. Dikkatli ol. Bana geliyor zaten. Sen de al.
Dur, adam nerede?
Adamı boş ver oğlum. 3 tane zombi yiyor beni, yiyor.
Aa, bir şey oldu. I'm bleeding.
Ya bandaj ister misin?
Var zaten. Şimdi öbür bandajı buraya alalım.
Full iron bizden bahsediyorlar.
Gel gel yukarı yukarı kule.
Kule mi? Gel gel, evin çatısına çıksak da yeter.
Kule kule. What bandits diyor.
Ne? <laughs> Bandit değil. Bandit yok. Bitti. Bandit bitti. What do bandits have? <laughs>
Abi yanıma gel. Sen misin?
Aa, Stone Sword çıktı.
Oo iyi. Abi bandik olduk diyordum ya. Iron and chain, they shoot at me from tower and run out. <laughs>
They are in the tower still.
Vallahi burada da bir logout yapmak gerekebilir.
<laughs>
Hazırda tutuyorum.
No.
Emre bir baksana kaç saniye kaç dakika diyor. Gerçi uzundur, daha yeni yaptım. Bir baksana abi.
Canın kaç?
3 kalp.
Ha, 2,5 dakika diyor. O.
Ne oldu?
Gel gel içeri gir. Yanımdan ok geçti.
Aa tabii şu <laughs> dakikada ölmek istemiyorum. Dur dur. Çok da aşağıda gitme de. I don't wanna die dedi adam ya. Dur dur. <laughs> Peace love not war.
<laughs> Anyone need healing diye ya. Geliyorlar.
Cidden mi? Yukarı çık şey yap. Logo.
Ya gemide adam var bir tane.
Rain. Abi kaç kişi var town'da? 4 kişi falan var Emre.
Hayır, görüş ayrılığına girmiyoruz. Onlar da ne, yağmurdan nefret ediyorsa biz de ederiz.
Emre bir baksana kaç dakika diyor. Oğlum şu hikayeyi falan.
1,5 dakika.
Kaç?
1,5.
Şu şeyi bitsin bir şey yapalım da görür onlar Rain'i.
Ha, Rain'miş. Rain gidecek size şimdi Rain. 1 dakika 23 saniye.
Çok yavaş geçiyor.
Neyse neyse, aşağıda duralım da şimdi. O ok kafama girdiği an yani çok kötüydü.
Oha, şuradaki adamın ismini görsem bandit diyeceğim ona.
Nasıl yani? Ha. <laughs> I don't think everybody's.
Anladın mı? On he attacked me falan diye.
Let's keep the bandits out of the city. <laughs> Emre kaç dakika, çabuk ol.
Hayır, saçma bir isim koyacağım.
Pata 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 pata.
No yaz sen chat'e. Hayır, bağırarak. Ama daha değil, ben söyleyince.
Hazırım. Oha, he's attacking. Ha.
<laughs>
Balbazar don't do it. Ve o.
Dur, isim salla, isim salla.
Dur dur, bana bir heal yapsana. Heal yap, kuleye çağıralım gelsinler. Kaç dakika diyor? Oh. Hadi.
Ah, ah. Ben bir an olmadı sandım ha.
Ay. Şu gitsin gel gel kulede. Bandits are on the tower deyip gelmelerini bekleyelim mi?
<laughs>
Kaç kişi var tam, dur bir ona bakacağım. Bir tane görüyorum, iki tanesini görüyorum.
Ha, değil, isimlerimizi görmesinler. Abi ya acayip rol yaptık. Aa, geliyorlar.
Abi üç kişi geliyor. Emre yayla falan, sen yayla dur şurada.
<laughs> Ya çok kötü bir şey bela aldık başımıza.
Aha. Oh you. <laughs>
<laughs>
Bir tane şey de az ha. Ben 3 dakika savunmaya geçiyorum yayla.
Yaylı savunma. Süspansiyon da araba gibi bir şey ha.
Snipers.
Abi ne kadar heyecan yapıyorlar ya.
Aynen, yabancılarda var bu iş.
Oha, yanına düştü okum ya.
Gördüm.
Aha abi o pro olan geldi.
Stay inside snipers. Yeah, I'm a sniper.
<laughs> Oha, kaç kişi geliyor aşağı bak.
Ciddi misin?
Log out. Pardon. Oğlum log out. Şu oğlum bir bak. Lan log out.
Bende de yapmıyor la. Ha tamam. Abi gelirlerse <laughs> gelmiyor gelmiyor.
Geliyorlar.
Oh geliyor.
10 saniyeye çıkar o buraya. Vurmaya hazırım ben.
Ben
4, 3, 2, 1.
Aynen çıktım ben.
Çıktım. Ho!
Oh be.
Oo.
Bu bölümü de burada kessek mi? Kessek mi?
Bir zamana bakalım.